İşte o anda sarı kuş şöyle düşündü. Hmm, en sevdiğim küçük ağaç artık küçük bir ağaç değil. Sonra güçlü bir sesle şarkısını söyledi ve hep birlikte o büyük ağacın üzerinde sonsuza dek mutlu yaşadılar. Ve son. Bitti. Applejack. Uyuması için masal okuduğun şey bir elma ağacı mı? E. <laughs> e. <laughs> Evet. Biliyorsun, yeni bir yere dikilmek ağaç için çok zor bir şey. Ve buradaki Bloomberg'ü çok severim. Bu haksızlık, yapılacak. Sen özel yataklı vagonu bir ağaca ayırırken ben diğer polilerle beraber kalabalık ve sıkışık bir vagonda gitmek zorunda kalıyorum. Peki, benim güzellik uykum ne olacak? Ama bu yolculuğa çıkma sebebimiz Bloomberg. Onu Apple, Lusa'daki akrabalarıma hediye edene kadar dinlenmesi gerekiyor. Hı. Sanki bebeğin filanmış gibi söz ediyorsun. Sen kime bebek diyorsun? Bloomberg bebek değil. <laughs> Rarity'nin seni üzmesine izin verme canım. Bloomberg büyük ve güçlü bir elma ağacı. Evet öyle. Gıdı gıdı gıdı. gıdı, gıdı. Ama Rarity'nin üzülmesinin hiçbir önemi yok değil mi? <gülüyor> <gülüyor> Heple bağlı bize İyilik yap evet. mutlu ol Seninle dost olmak güzel My Little Pony Benim en iyi arkadaşım sen Ay, ah, Buna gerçekten bayıldım bu harika canım. görünüyor çok, çok güzel. Bakalım gülünç ya bak. Ne kadar güzel bir ağaç görmedim ben. İzin var? verir misiniz? Hepinizin yediği yiyecekleri kızartmak için erken kalktım ve çok yorgunum. Aa, konu açılmışken bu patlamış mısırların bazısı patlamamış. Peki, tamam. Aa! İyi geceler. Ee belki de hepimizin uyumasının zamanı geldi. Önümüzde heyecanlı ve zorlu bir gün var. Pişşt Pinkie Pie yoksa Hayır. uyudun mu? Hayır peki sen uyudun mu? Eğer uyumuş olsaydım sana uyudun mu diye nasıl sorabilirdim ki? Aa evet <laughs> Eblüza'ya vardığımızda sence o ağır ağacı trenden ağaçla kadar taşıyacak mıyız? Hangi ağacı Bloomberg'ü mü? Hayır Fluttershy Fluttershy ağaç değil ki Neler oluyor? Rainbow Dash Flutter şeyi ağaç sanıyor. Ağaç olduğunu sanmıyorum sadece Ağaç ben. olduğunu söyledin mi? Hayır aslında evet ama tam olarak... Ağaç olmadığını biliyorsun değil mi? O bir ağaç değil deşi. Ama ağaç olmak isterdim. Yeter artık. Ne? <laughs> biraz fazla alınganız. Alıngan yavru ejderha. Artık biraz sessiz olur musun? <Gülüyor> <Gülüyor> Bloomberg. Bloomberg. Ne? <laughs> Affedersin. Biraz zorlayabilirim. İyi geceler. Ha. <laughs> Suallerine bayıldım. Ama treni fazla yaklaşıyorlar. Aa! Ay, ay, ay! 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 Müdürle konuşmak istiyorum. Şimdi numara yapıyorlar. Oh oh oh! geliyor. Ya da basit bir atlama. Bana sorarsanız bu bir sirk gösterisi değil. Hey sen, bu kadar acele nereye gidiyorsun? Ha? Vay canına. Için. Hızlısın. E, alınma yani. Bilmek istiyorum. Hey, seninle konuşuyorum. Ha? İyi de. ejderha Spike. Onu göstereceğim. Of, ay, of. Hı, ah. Merhaba. Apple Lusa'ya hoş geldiniz. Rayburn dinle bizi. Kuzum Applejack biraz terbiyeli ol. Beni arkadaşlarınla tanıştırmadın. Ne kadar ayıp. Rayburn dinle korkunç bir şey oldu. Korkunç olduğu kesin. Tren 7 dakika geç geldi zaten. Bu da Apple harikalarından 7 dakika daha az fayda alınacaksınız demektir. <laughs> Unutmadan biz ilk yerleşimciler bütün bunları geçen yıl yaptık. Gördüğünüz gibi her türlü konfor var. Mesela atlı arabalar gibi. Pekala artık sen çekiyorsun. Aa, yeni değişmişti. Ve bunlar da atlı arabayı çizen poniler. Dinle Brayburn ben. Ve burası da yerel sulama yeri. Tuz kayası. Bu kadar tuz yeter. En azından bir bardak su alsaydım. Burası da Şerif Silvester'ın ofisi. Ve burada da vahşi batı dansı yapıyoruz. Ve burada da orta batı dansı yapıyoruz. Ama Brayburn biz... Ve burası da Apple Lusa'nın en güzel manzarası oluyor. İşte Apple bahçemiz. Rayburn. İlk asat almak üzereyiz. Rayburn. Bu iyi bir şey. Ray. Çünkü yaşamamız gerekiyor. Rayburn. Ee, evet kuzen. <laughs> Kasabanız falan oldukça güzel ama çok büyük bir sorunumuz var. Arkadaşlarımızdan bazıları kayıp. Bir bufalo <laughs> <ve> sürüsü vardı. Sparka kaçırdılar. Evet orada peşlerinden gitti. İlk da bulamıyoruz. Ve bahçeniz için getirdiğimiz elma ağacını da götürdüler anladın mı? Bufalo mu dediniz? Ah. <laughs> O bufalolar yerleşimci ponilerin bölgedeki bütün elma ağaçlarını kaldırmasını istiyorlar. Yenisinin eklenmesini istememişler. Ama neden? Bilmiyorum. Bu kasabaya çok emek harcadık. Kasabamızı, ailelerimizi ve çocuklarımızı besleyeceğiz. Şimdi ağaçların sökülmesi gerekiyormuş. Bu hiç adil değil. Oh, o küçük bufaloyu yakalamak için sabırsızlanıyorum. Ay, oh. Kimse Rainbow Dash'i atlatıp kurtulamaz. Bow. Pinkie Pie. Ah, beni yakaladın. Galiba ben de seni atlatıp kurtuldum. Gayet iyisin. Şişt, ne yaptığını sanıyorsun? Buradan <laughs> gitmelisin. Oh, öyle mi? Yeri mi belli edeceksin? Öyle mi? Ben Spike'ı kurtarmaya çalışıyorum. şöyle bak, ben de öyle. <laughs> Ve burada ne kadar çok olursak yakalanma şansımız o kadar çok. Olur. Kaç Pinky. Onları oyalarım. Kurtar kendini. Durun. Deş. Pinky. Ne haber? Merak etmeyin. Onları tanıyorum. İyidirler. Öyle diyor. Sen Spike sonra <laughs> görüşürüz. Beni yanlışlıkla kaçırmışlar. Bunun için gerçekten çok üzüldüler. Neyse ki ejderhalara saygılıdırlar ve şeref konuğu haline geldim. Bonilerde de hoşlanmıyorlar ama benimlesiniz yani sorun yok. Ah, yine de onlara güvenmiyorum. Hala fırsatımız varken buradan bir Yemeği bitirmeden önce mi sen aklını mı kaçırdın? Bu premsi şeyden biraz daha var mı? Tabii ki. Ve Bay Spike Hı. mücevher mi seviyordunuz? Turkuaz. <laughs> Bu küçük strong art. Bunlar da arkadaşların Pinkie Pie ve Rainbow Dash. Sen. Sen? Artık yeter. Buradan hemen gidiyoruz. Oh. Bekle. -be. Lütfen trende olanlar için özrümü kabul edin. Kimseye zarar vermek istemedik. Evet tabii. Sadece ağacı istiyorduk. Yerleşimci foniler toprağı ele geçirip her yerine ağaç diktiler. Onların düşüncesizliği yüzünden artık geleneksel sürü koşusu alanımızı kullanamıyoruz. Ha? ha? Onları Şeftandır Husa tanıştıralım. Hmm. Kuşaklar boyunca kullandığımız kendimize ait uzun ve düzgün bir sürü koşu alanımız vardı. Benim babam bu arazilerde koşu yapmıştı ve... Ondan önce, ondan önce de onun babası ve ondan önce de onun babası ve ondan önce de onun babası ve ondan önce de onun babası ve... Galiba seni anladılar şef. Hmm. Bu güzergahı her yıl koşmak önemli bir gelenektir. Ama bu yıl bu yerleşimci poniler, bu Apple-lusunlular... <laughs> Bir senesini almadan güzergahın her yerine ağaç diktiler. Ama bu hiç iyi değil öyle değil mi Rainbow Dash? <laughs> oh. Poniler ağaçlarını çekmeyi reddediyor ve biz de burada kaldık. Bu hiç adil değil. Gördün mü Rainbow Dash? Çok iyi bir sebepleri... <gülüyor> <gülüyor> oh. İyi bir sebepleri olduğu kesin. Hadi gidip elma toplayan Apple Lucy'larla konuşmalıyız. Daha nazik lütfen. Üzgünüm Rarity ama arkadaşlarımız orada. Eğer onları kurtaracaksak uzun bir yürüyüşe hazır olmalıyız. Hadi gidelim. Merhaba çocuklar. Pinky. Güvende oh -oh. olmana çok sevindik. Aa, Aa, i̇şte çok endişelenmiştik. Bu nasıl kaçtınız? Kaçmadık. Ha? <laughs> Bu falolara konuşmaları için şans verdik. Öyle mi? Hangi konuda? Stronghart, Apple Lucenlilerle konuşup elma ağaçlarını neden bu falo arazisinden kaldıracağınızı anlatacak. Bu bilginin çok faydası olabilir. Çok tuhaf çünkü kuzenim Rayburn elma ağaçlarının neden burada kalması gerektiğini anlatmak istiyordu değil mi? Bu da çok faydalı bir. Bu arazi onların. Ağaçları bunu bilmeden diktiniz ama sorun değil. Şimdi onları kaldırmanız yeterli. Ama <laughs> Onlar buraya kendileri geldi ve şimdi buradan sıkıldılar. Başka yere koşamıyorlar diye ağaçlarımızı mı sökeceğiz yani? Ağaçları başka yere dikin. Nereye? Bu bölgedeki tek düz yer orası. Ama önce bu bufalolar buradaydı. Yerleşimci ponilerin ağaçlara ihtiyacı var. Haydi, pulci. Çok mantıksız davranıyorsun. Böyle bir Hadi şey. Bakın. mantıksız. Hem ponilerin hem de bufaloların çok geçerli sebepleri var. Yapabileceğimiz bir şey olmalı. Hey, bir fikrim var. Aa. we may be divided but of you all i beg to remember we're all hoofed at the end of each leg No matter what the issue, come from wherever you please. All this fighting gets you nothing but huff and mouth disease. Arguing's not the way. Hey, come out and play! It's a shiny new day. So what do you say? You gotta share. You gotta care. It's the right thing to do. You gotta share. You gotta care. And there'll always be a way through. Both are. Should mention, are completely vegetarian. We all eat hay and oats. Why be at each other's throat? You gotta share, you gotta care. It's the right thing to do, and there'll always be a way through. <coughs> Pinkie Pie. Bu harikaydı. Ne güzel bir şarkı. Muhteşemdin. Görünüşe bakılırsa Şerif Silverstar ve ben bir anlaşmaya vardık. Vardık. Bu gördüğümüz en kötü performanstı. Kesinlikle. Hareket zamanı çoktan geldi ve geçiyor. Bu falo koşumuz yarın öğlen saati başlayacak. Ve ağaçlar hala orada olursa onları kasabayla birlikte yerle bir ederiz ona göre. Şef. Ve biz Apple'lı sunlular yapın da görelim diyoruz. Çünkü sizi bekliyor olacağız. Ama Şerif. Aa, ama şarkının mesajı bu değildi ki. <laughs> Ailemin o ağaçlara ihtiyacı var ama burada bir fırtına patlayacak ve bu hiç hoşuma gitmiyor. Bir pony zarar görmeden önce onları ikna etmemiz gerekiyor. Dinleyin, kararınızı bir daha düşünürseniz be... Ağaçlar konusunda eğer bir kez daha... oturup konuşursak belki... Oh. Neden burada kimse mantıklı düşünmeye yanaşmıyor? Şerif, eğer bir daha... Hiç sanmıyorum Spike. Bunu istemediğini biliyorum. Ama topraklarımızı aldılar. Benden ne yapmamı istiyorsun Rainbow Dash? Bilmiyorum. Ama bir şey düşünmek için geç kalmadık. Yarın öğlen çok geç kalmış olacağız. どしゅんどしゅんどしゅんどしゅんどしゅんどしゅんどしゅん。Hadi, Oh, you're me, Chuck. Say, you gotta share. You gotta care. It's the right thing <sighs> to do. Mm. Hey, Aha. <laughs> He, çok daha iyi bir fikrim var. Meyveleri paylaşmamız karşılığında elma ağaçlarının kalmasına izin vereceğiz. O elmalı pastalar çok lezzetli olmuş. tercih ederim. Bloomberg, bu senin özel günün. Annen seninle gurur duyardı. Sevgili Prenses Celestia, arkadaşlık çok harika ve güçlü bir şey. En kötü düşmanlar bile arkadaş olabilir. Anlayış ve uzlaşma yeterli. Paylaşmalısın, ilgilenmelisin. Hey, bunu ben söylemiştim.